Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda iki bin yirmi beş yılında memur e, zammı ne kadar oldu? En düşük memur maaşına kadar, memur emeklisi maaşına kadar, e, memur kardeşlerimizin e, bu kapakta da gördüğünüz gibi polis, öğretmen, öğretmen, hemşire vesaire e, bu e, kamu personelinin ne kadar e, zam aldığını, maaşlarının e, ne kadar olduğunu e, tablo şeklinde tabii ki hazırladım. Ona bir göz atacağız arkadaşlar. Bu konuyla ilgili detaylı bir video olacak arkadaşlar. Eski maaşlar, yeni maaşlar. Ne kadar bir fark olmuş bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Başlayalım. iki bin yirmi beş yılı demişiz. Memur e, zammı tablosu demişiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, iki bin yirmi beş memur zammı sonrası en düşük memur maaşı kırk beş bin beş yüz otuz bir T L oldu. Peki öğretmen, polis, hemşire ne kadar kazanacak? Bunları tabloda belirttik zaten arkadaşlar. Şimdi onlara göz atacağız. iki bin yirmi beş yılı memur maaş tablosu ile yeni yıl zam oranının maaşlara yansımasını görebilirsiniz. En düşük memur maaşı, e, memur emeklisi maaşı demişiz arkadaşlar. on dokuz bin dokuz yüz on altı T L oldu. En düşük memur emekli aylığı Temmuz ayında on yedi bin beş yüz seksen yedi liraya yükselmişti. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında memur emeklilerinin en düşük maaşı yüzde on bir nokta elli beşlik zam sonrasında on dokuz bin altı yüz on altı T L oldu arkadaşlar. Bu şekilde memur emeklilerimizin maaşını da belirtelim arkadaşlar. E, memurlara gelecek ol-, olursak arkadaşlar, kamuda görev yapan, e, bütün memurlara yüzde on bir nokta elli dört zam geldi arkadaşlar. E, ne demişiz? Polis, doktor, mühendis, araştırma görevlisi, hemşire gibi kamuda görevli milyonlarca memur iki bin yirmi beş yılında geçerli olacak maaş miktarlarını merakla bekliyordu. Beklenen an geldi ve iki bin yirmi beş yılı memur zam oranı yüzde on bir nokta elli dört olarak açıklandı. Buna göre iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında geçerli olacak yeni maaş miktarları da netleşti. Arkadaşlar bu ay enflasyon bayağı bir düşük geldi. Rekor bir seviyede düşük geldi. bir nokta sıfır üç geldi arkadaşlar. Yani bir nokta altmışın altında kimse beklemiyordu genel olarak. Yani rekor bir düşüş oldu arkadaşlar. Bu da on bir nokta elli dört olarak açıklanmasına vesile oldu bir nevi. Zaten memur maaşları arkadaşlar toplu zam sözleşmesi de olduğu için yüzde altı bir zam oranı kesin zaten ama şu bunu geçen Temmuz'da açıkladılar arkadaşlar. yüzde altı, yüzde ondu normalde zorunlu memur maaşı zammı arkadaşlar. En az toplu sözleşme olarak. Ama bunu geçen Temmuz ayında yüzde altıya düşürdüler ama şu şekilde düşürdüler. Eğer yüzde altının, yüzde onun altına düşecek olursa, yüzde onun altına enflasyon düşecek olursa bunun üstünü devlet kendi karşılayıp yüzde onun altında zam yapmayacak. Ama eğer ki Şu şekilde yüzde onun üzerinde enflasyon geldiği zaman normal yüzde on beş mi geldi, yüzde on üç mü geldi enflasyon, ona göre aynı şekilde zamını uygulayacak devlet. Bunda, bunda bu şekilde bir düzenleme getirildi arkadaşlar. Aslında yani e, mantıklı bir durum diyebiliriz buna. E, evet arkadaşlar, tablomuza geldik. Şimdi tek tek hangi memur maaşına kadar oldu bunlarla bunlara detaylıca bir göz atalım arkadaşlar. Eski maaşlar, yeni maaşlar demişiz arkadaşlar. Ünvan eski Temmuz e, iki bin yirmi dört, yeni e, Ocak iki bin yirmi beş demişti arkadaşlar. E, genel müdür e, doksan beş bin dört yüz doksan lira alan bir e, normal genel müdür arkadaşlar. yüz altı bin beş yüz on dört T L'ye çıkmış. Şube müdürü, lisans mezunu e, bir e, kişi ise elli yedi bin yedi yüz altmış bir T L'den altmış dört bin dört yüz yirmi altı T L'ye yükseldi arkadaşlar. Memur lisans mezunu demişiz arkadaşlar. kırk bin sekiz yüz yirmi bir liradan arkadaşlar kırk beş bin beş yüz otuz bir T L'ye yükseldi arkadaşlar. En düşük memur maaşı burada zaten. Ee, öğretmen maaşları demişiz arkadaşlar. kırk yedi bin dört yüz on dokuz T L'den elli iki bin sekiz yüz doksan bir T L yükseldi arkadaşlar. Kaymakam maaşı demişiz. seksen dokuz bin dört yüz on üç T L'den doksan dokuz bin yedi yüz otuz bir T L yükseldi arkadaşlar. Başkomiser demişiz. elli sekiz bin yetmiş iki T L'den altmış dört bin yedi yüz yetmiş üç T L'ye yükseldi arkadaşlar. Polis memuru demişiz arkadaşlar. elli iki bin beş yüz elli bir T L'den elli sekiz bin altı yüz on beş T L'ye yükseldi arkadaşlar. Uzman bir doktor arkadaşlar altmış altı bin yüz yetmiş dört T L'den arkadaşlar yetmiş üç bin sekiz yüz on T L'ye yükseldi arkadaşlar. Hemşire demişiz. Lisans mezunu kırk yedi bin elli sekiz T L'den elli iki bin dört yüz seksen sekiz T L'ye yükseldi arkadaşlar. Mühendis demişiz arkadaşlar. elli sekiz nokta dokuz yüz elli yedi T L'den altmış beş bin yedi yüz altmış T L'ye yükseldi arkadaşlar. Teknisyen e, lise mezunu demişiz arkadaşlar. kırk bir bin sekiz yüz doksan T L'den kırk altı bin yedi yüz yirmi dört T L'ye yükseldi arkadaşlar. Profesör demişiz. seksen altı bin iki yüz beş T L'den doksan altı bin yüz elli üç T L'ye yükseldi arkadaşlar. Araştırma görevlisi demişiz. elli altı bin beş yüz otuz altı T L'den altmış üç bin altmış T L'ye yükseldi arkadaşlar. Vaiz, vaiz dediğimiz imam arkadaşlar. Cami imamlarımız kırk dokuz bin yüz elli dokuz T L'den elli dört bin sekiz yüz otuz bir T L'ye yükseldi arkadaşlar. Avukat olan kardeşlerimiz elli altı bin yüz yetmiş sekiz T L'den altmış iki bin altı yüz altmış T L'ye yükseldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda listemiz bu şekildeydi. Elimden geldiğince e, tüm memur e, maaşlarına değinmeye çalıştım arkadaşlar. E, yüzde on birlik zam geldi. Dediğim gibi memur maaşları, en düşük emekli memur maaşı da dediğimiz gibi on dokuz bin altı yüzler, on dokuz bin dokuz yüzler civarına yükseldi. E, şu anda bahsedeceğimiz e, meslekler, meslek dalları, zamlar bu şekilde arkadaşlar. Varsa sizin de sorunlarınız aynı şekilde yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Katıl butonumuzdan da bize katılıp e, destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.